Nefertiti'niz geldi. Sesler, sesler, fısıltılar, fısıltılar. Bu sesler ne söyler? Şurada çok mutlu bir çift görüyorum. Birbirine sarılmış. Harika bir çift. Sizin mutluluğunuzu çekemeyenler var. O kadar ki sosyal hayatta bir sürü yalanlar dönmüş ve birilerine arkanızı dönmüşsünüz. Mutluluk sizden yana. Siz kendinizi idare eden otoriter bir dişisiniz. İster eril ister dişil, ona göre alın. Sizi çok kıskanıyorlar. Durumu iyi bir bayansınız. Kendi paranızı kazanan kişisiniz. Düşünceleriniz ne varsa o gerçekleşiyor. Yani kendiniz rahatlatın. Bu kıskanan insanlardan zaten uzaklaşmışsınız. Bunlar pis insanlar. Gerçekten mutlu olacağınız zamanlar geliyor. Yeni yeni başlangıçlar var. Şurada görüyor musunuz? Bereket yağmurları yağıyor. Çok mutlu bir çift. Daha ne olsun, birbirlerine sarılmışlar. Evet neflerim, bir de buradaki onları kıskananlar nasıl bakıyorlar. Şuna bak. Pislik yuvası, mikrop birisi. Onlarla birlikte birkaç kişi. Oo. Birbirlerini yesinler. Evet neflerim. Sizin için bereket yağmurları başlayacak. Güneş doğacak. Mutluluk sizden yana. O kadar içiniz ferahlamış ki. Aa, büyük bir kartal sizi koruyor. Görüyor musunuz burada silüeti? Dişiyi koruyan bir kartal var, kanatlarını açmış. Bir sıkıntınız varmış, onlar da gitmiş. Benim gördüğüm kadarıyla Bir eril de burada var. Buradaki eril ayrı bir şekilde başlangıç yapmak istiyor. Ama yapacak da aslında ama nakit yok. Şurada düşünen birisi var. Ben gidersem şu kadar sorumluluğun altına girersem bunları karşılayabilir miyim? Yapabilir miyim? Edebilir miyim? Düşünüyor. Ve kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor. Aslında çok mutlusunuz. Mutlu olacağınız zamanlar çok yakın. Bir de şu tabağa dökelim. Oh, oh, oh. Parça parça eşyalar toplanmış. Bir kişi yönünü bu tarafa dönmüş. Bir kişi pılısını pırtısını toplayıp gitmeyi düşünüyor. Onu bekleyen birisi var. Karar veremiyor. Şurada Arap harfleri çıkmış. Ha, şöyle söyleyeyim. Burada gitmek istiyor ama esas dişi bu tarafta. Onu tutuyor. Yani buradaki dişiye bu kişi çok bağımlı. Ben gidersem, ben gidersem, ben gidersem. Buradaki bütün bunların şeyi bu dişi. Bu kişi bu tarafa yönünü dönmüş. Onu bekleyen birisi var. Wow. Aslında dişi onun iyi olması istiyor. Nerede mutluysan orada ol. Yani burada zorunda değilsin kalmaya. Bu kişi ne o tarafa gidebiliyor ne bu tarafa gidebiliyor. Oo. Şurada ise iki kişi birbirine nasıl tutunmuş? Nasıl sarılmışlar? Ahenkle dans ediyorlar. Ama dans etse de bu kurt. Bu sinsi yaratık. Kış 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 kış. Sen git. Dişin aklında çok yapacağı işler var. Ve dişinin yanında bir yaşı büyük bir olgun kadın var. Ona destek olan akrabası olabilir. Ablası, halası, dıdısı, dıdısı, dıdısı olabilir. Trinem, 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 niri niri nirinim. Evet neflerim. Burada bir kişi geliyor. Şurada bir yelkenli var. Ama gelse bile ayrık kalmış.
Evet neflerim. Bugünkü falımız bu kadar. Beğen, paylaş, evreni harekete geçir.